P ile başlar.
Polen, P O L E N.
Deneyelim.
Pelte, P E L T E.
Pelte. Güzel oldu.
Perde, P E R D E.
Deneyelim.
Pembe, P E M B E.
Pembe.
Pembe.
Gelsin. Butonlar aktif. Beyza.
Pense. P E N S E.
Bana da öyle geliyor. Pense olabilir mi? Neden olmasın? Siz o neyi unuttunuz mu? Yukarıda sarı yanıyordu çünkü.
Ah, var.
Ben kaptırdım yani.
Ben de görmedim,
Görmediniz değil mi onu?
Aynen.
görmedim.